Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı ile. Elif, Lam, Ra. İşte bunlar o hikmetli kitabın ayetleridir. İnsanları eğri yolun sonundan korkut. İnananlara Rableri nezdindeki yüksek makamları müjdele diye içlerinden bir adama vahyimizi göndermemiz onlara tuhaf mı geldi? Kafirler hiç şüphesiz bu besbelli bir sihirbaz dediler. Rabbiniz o Allah'tır ki gökleri ve yeri 6 günde yarattı. Sonra arş üzerine istiva etti. Onu hükmü altına aldı. İşi tedbir eyliyor. Onun izni olmaksızın hiç kimse şefaatçi olamaz. İşte Rabbiniz olan Allah budur. Ona ibadet ediniz. Hala düşünüp ibret almayacak mısınız? Dönüşünüz hep O'nadır. Allah'ın vaadi haktır. Her şeyi ilk baştan yaratan O'dur. Sonra iman edip salih amel işleyenleri hak ettikleri ölçüde mükafatlandırmak için geri döndürecek olan yine O'dur. Kafirlere de inkar ettikleri için kaynar sudan bir içki ve acıklı bir azap vardır. O Allah'tır ki senelerin sayısını ve hesabını bilesiniz diye güneşi bir ışık, ayı da bir nur yaptı ve aya menziller tayin etti. Allah bunu hak olarak yarattı. O bilecek olan bir kavim için ayetlerini ayrıntılı olarak açıklar. Elbette gece ile gündüzün birbiri ardınca değişip durmasında ve Allah'ın göklerde ve yerde yarattıklarında sakınan bir kavim için birçok delil vardır. Bize kavuşmayı ummayanlar, dünya hayatına razı olup onunla tatmin bulanlar ve bizim ayetlerimizden gafil olanlar da vardır muhakkak. İşte bunlar kendi elleriyle ettikleri yüzünden varacakları yer cehennemdir. Hiç şüphesiz iman edip salih ameller işleyenleri imanlarından dolayı Rableri hidayete erdirir. Naim cennetlerinde altlarından ırmaklar akar durur. Onların oradaki duaları, Allah'ım sen yücelerden yücesin. Sağlık dilekleri, selam dualarının sonu da alemlerin Rabbi Allah'a hamdolsun diye şükretmek olacaktır. Eğer Allah insanlara hayrı çarçabuk istedikleri gibi şerri de alelacele verseydi onların hemen ecellerini getiriverirdi. Fakat bize kavuşmayı ummayanları kendi hallerine bırakırız da azgınlıkları içinde bocalayıp giderler.
İnsana bir sıkıntı dokunduğu zaman gerek yan yatarken, gerek otururken, gerek dikilirken bize dua eder. Kendisinden sıkıntısını gideriverdik mi sanki kendisine dokunan o sıkıntı için bize yalvarmamış gibi aldırmadan geçer gider. İşte o aşırı gidenlere yaptıkları şeyler böyle güzel gelir. Andolsun ki sizden önceki devirlerin birçok kavmini, peygamberleri kendilerine birçok belge ile geldikleri halde zulmettikleri ve imana gelmedikleri için helak ettik. İşte günahkarlar topluluğunu biz böyle cezalandırırız. Sonra onların ardından sizi yeryüzüne halifeler yaptık ki bakalım nasıl ameller işleyeceksiniz. Böyleyken ayetlerimiz kesin birer belge olarak kendilerine okunduğu zaman o bizimle karşılaşmayı ummayanlar bundan başka bir Kur'an getir veya bunu değiştir dediler. De ki onu kendiliğimden değiştiremem. Benim açımdan bu olacak bir şey değildir. Ben ancak bana vahyolunana uyarım. Rabbime isyan edersem şüphesiz büyük bir günün azabından korkarım. De ki eğer Allah dileseydi ben onu size okumazdım. O da bunu hiçbir şekilde size bildirmezdi. Bilirsiniz ki ben sizin içinizden bundan önce yıllarca bulundum. Siz hala aklınızı başınıza toplamayacak mısınız? Artık bir yalanı Allah'a iftira eden veya onun ayetlerini inkar edenden daha zalim kim olabilir? Hiç şüphesiz o mücrimler iflah olmayacaklar. Allah'ı bırakıyorlar da kendilerine ne fayda ne de zarar verebilecek olan şeylere tapıyorlar. Ve bunlar bizim Allah katında şefaatçilerimizdir diyorlar. De ki siz Allah'a göklerde ve yerde onun bilmediği bir şeyi mi haber veriyorsunuz? Allah onların ortak koştukları şeylerin hepsinden münezzehtir. İnsanlar aslında bir tek ümmet idiler. Sonra ihtilafa düşüp ayrı ayrı oldular. Eğer Rabbinden bir karar çıkmamış olsaydı ihtilaf edip durdukları şeyler hakkında şimdiye kadar aralarında çoktan hüküm verilmiş olurdu. Bir de ona Rabbinden daha başka bir ayet indirilse ya diyorlar. De ki gaybi bilmek ancak Allah'a mahsustur. Bekleyiniz bakalım, ben de sizinle beraber bekleyeceğim şüphesiz.
Bekleyiniz bakalım. Ben de sizinle beraber bekleyeceğim şüphesiz. İnsanlara dokunan bir sıkıntıdan sonra kendilerine bir rahmet tattırdığımız zaman ayetlerimiz hakkında derhal bir takım hilekarlıklara girişirler. De ki Allah'ın hilesi daha çabuktur. Haberiniz olsun ki elçilerimiz yaptığınız hileleri yazıp duruyorlar. Sizi karada ve denizde gezdirip dolaştıran odur. Hatta gemilerde bulunduğunuz ve o gemiler içindekilerle beraber hoş bir esintiyle akıp gittikleri ve tam keyiflendikleri sırada o gemilere şiddetli bir fırtına gelip çatar ve her taraftan onlara dalgalar gelmeye başlar. Bütünüyle kuşatılıp artık bittiklerini sanırlar. İşte o vakit tam ihlas ile Allah'a yalvarırlar ve dindar olurlar. Eğer bizi buradan kurtarırsan andolsun ki şükredenlerden olacağız derler. Sonra Allah onları oradan kurtarır. Kurtulur kurtulmaz yeryüzünde çeşitli taşkınlıklara başlarlar. Ey insanlar! Taşkınlığınız sırf kendi zararınızadır. Şu değersiz dünya hayatının bir süre tadını çıkarınız. Sonra nasıl olursa dönüp bize geleceksiniz. Biz de bütün yaptıklarınızı tek tek size haber vereceğiz. Dünya hayatının misali şöyledir. Gökten indirdiğimiz su ile insanların ve hayvanların yediği bitkiler birbirlerine karışmıştır. Nihayet yeryüzü süslerine takınıp süslendiği ve sahipleri kendilerini ona gücü yeter sandıkları bir sırada geceleyin veya gündüzün ona emrimiz gelivermiştir. Ansızın ona öyle bir tırpan atıvermişiz de sanki bir gün önce orada hiçbir şenlik yokmuş gibi oluvermiştir. Düşünen bir kavim için ayetlerimizi işte böyle açıklarız. Allah selamet yurduna çağırıyor ve dilediğini de doğru yola hidayet ediyor. İyi iş, güzel amel yapanlara daha güzeli ve daha fazlasıyla karşılık vardır. Yüzlerine ne kara bulaşır ne de aşağılanırlar. Cennet ehli işte bunlardır. Orada ebedi kalacaklardır. Kötülük kazanmış olanlara gelince kötülüğün cezası misli kadardır ve onları bir aşağılık ve bir eziklik kaplar. Onlar için Allah'tan başka hiçbir kurtarıcı yoktur. Yüzleri karanlık gecelerden bir parçaya bürünmüş gibidir. İşte onlar cehennem ehlidir. Orada ebedi kalacaklardır.
O gün ki hepsini mahşere toplayacağız. Sonra da o şirk koşanlara haydi yerlerinize, siz de ortak koştuklarınız da diyeceğiz. Artık aralarını iyice açmışız. O ortak koştukları şeyler siz bize tapmıyordunuz ki diyecekler. Şimdi sizinle bizim aramızda şahit olarak Allah yeter. Sizin bize ibadet ettiğinizden bizim haberimiz yoktur diyecekler. İşte burada herkes geçmişte yaptığını bulacak ve gerçek Mevlaları olan Allah'a döndürülecekler. İftira edip uydurdukları şeyler de kendilerinden büsbütün uzaklaşıp gidecekler. De ki size gökten ve yerden kim rızık veriyor? O kulaklara ve gözlere hükmeden kim? Ölüden diriyi, diriden ölüyü çıkaran kim? İşleri idare eden kim? Hem Allah'tır diyecekler. De ki hemen Allah'tır diyecekler. De ki o halde Allah'a karşı gelmekten sakınmaz mısınız? İşte o Allah sizin gerçek Rabbinizdir. Gerçeğin dışında sapıklıktan başka ne vardır? O halde haktan nasıl çevriliyorsunuz? Hak dinden çıkmış fasıklara Rabbinin kelimesi şöyle gerçekleşti. Onlar artık imana gelmezler. De ki Allah'a eş tuttuğunuz ortaklarınızdan önce yaratıp sonra da onu çevirip yeniden diriltecek var mı? De ki önce yaratıp sonra da onu yeniden yaratacak olan Allah'tır. O halde nasıl yoldan saptırılıyor, döndürülüyorsunuz? De ki ortak koştuklarınızdan doğru yolu gösterecek olan var mıdır? De ki Allah hak olan doğru yola hidayet eder. O halde doğru yola hidayet eden mi kendisine uyulmaya daha layıktır? Yoksa kendisine yol gösterilmeyince onu bulamayan mı daha layıktır? O halde ne oluyorsunuz? Nasıl hükmediyorsunuz? Onların birçoğu zandan başka bir şeye uymaz. Zan ise haktan hiçbir şeyin yerini tutmaz. Şüphesiz ki Allah onların ne yaptıklarını bilir. Bu Kur'an Allah'tan başkası tarafından uydurulamaz. Lakin kendinden önceki kitapları tasdik eder ve o kitabı levh-i mahfuzu ayrıntılı olarak açıklar. Onda şüphe edilecek hiçbir şey yoktur. Alemlerin Rabbi tarafından indirilmiştir. Onu o peygamber uydurdu mu diyorlar. De ki haydi siz de onun gibi bir sure getirin ve Allah'tan başka çağırabileceğiniz kim varsa onu da yardıma çağırın. Eğer sözünüzde sadık iseniz bunu yapın.
Hayır, onlar bilgileriyle kavrayamadıkları tevili de kendilerine hiç gelmemiş olan bir şeyi yalan saydılar. Bunlardan önce gelip geçenler de yine böyle inkar etmişlerdi. Ama bak zalimlerin akıbeti nasıl oldu? Onlardan ona Kur'an'a inanacaklar da var, inanmayacaklar da var. Rabbin fesatçıları en iyi bilendir. Eğer seni inkar etmeyi sürdürürlerse de ki benim amelim bana, sizin ameliniz de size aittir. Benim yapacağım sizi ilgilendirmez, sizin yapacağınız da beni ilgilendirmez. İçlerinden seni dinlemeye gelenler de var. Sen sağırlara, üstelik akılsız da olanlara dinletebilir misin? İçlerinden sana bakanlar da var. Fakat sen körlere, üstelik basiretleri de yoksa hidayet edip yol gösterebilecek misin? Şurası kesindir ki Allah insanlara zerre kadar zulmetmez. Ne var ki insanlar kendi kendilerine zulmedip duruyorlar. Allah'ın onları haşredip toplayacağı günde sanki onlar dünyada gündüz bir parça kalmışlar da aralarında tanışmışlar gibi olacak. Allah'ın huzuruna çıkacaklarına inanmamış ve doğru yolu tutmamış olanlar hiç şüphesiz en büyük ziyana uğramış olacaklar. Onlara vaat ettiğimizin bir kısmını sana göstersek de göstermeden seni vefat ettirsek de sonunda onların dönüşü bize olacak. Sonra onların ne yapacaklarına Allah şahit olacaktır. Her ümmetin bir peygamberi vardır. O peygamberleri gelince aralarında adaletle hüküm verilir. Onlar hiç zulüm görmezler. Onlar eğer doğru söylüyorsanız bu vaat ne zaman yerine gelecek diyorlar. De ki ben Allah'ın dilediğinin dışında kendi kendime hiçbir zaman ne fayda ne de bir zarar verebilirim. Her ümmetin bir eceli vardır. Ecelleri gelince artık ne bir an geri ne bir an ileri gidebilirler. De ki onun azabı size geceleyin uykuda veya güpegündüz gelecek olsa ne dersiniz? Günahkarların onu alelacele istemeleri için ne sebep vardır? Bu azap meydana geldikten sonra mı iman edeceksiniz yoksa şimdi mi? Halbuki onun çarçabuk gelmesini istiyordunuz. Sonra o zulüm yapanlara tadın bakalım şu azabı denilecek.
Vaktiyle kazandığınızdan başkası ile mi cezalandırılacaksınız? O azap gerçek mi diyene sana soruyorlar. De ki evet, Rabbim hakkı için o kesin bir gerçektir ve siz bundan yakayı kurtaramazsınız. Zulüm yapmış olan herkese azabı görünce yeryüzündeki her şeyin sahibi olsa da o azaptan kurtulmak için hepsini feda ederdi ve içten içe pişmanlık duyardı. Fakat aralarında adaletle hüküm verilir ve hiçbirine zulüm yapılmaz. Haberiniz olsun ki göklerde ve yerde ne varsa Allah'ındır. Açın gözünüzü. Allah'ın vaadi muhakkaktır ve haktır, gerçektir. Lakin onların birçoğu bunu bilmezler. O hem can veren hem can alandır ve hepiniz ona döndürülüp götürüleceksiniz. Ey insanlar! Rabbinizden bir öğüt, gönüller derdine bir şifa, müminlere bir hidayet ve rahmet geldi. De ki Allah'ın ihsanıyla ve rahmetiyle yalnızca bunlarla sevinç duysunlar ve bu onların biriktirip durduklarından daha hayırlıdır. De ki baksanıza Allah sizin için nice rızıklar indirdi. Siz onlardan bir kısmını haram, bir kısmını helal yaptınız. De ki size Allah'ın izni, de ki size Allah mı izin verdi yoksa siz Allah'a mı iftira ediyorsunuz? Allah'a yalanı iftira edenler kıyamet gününü ne sanıyorlar? Allah insanlara çok doğruda çok ihsanda bulunmuştur. Lakin insanların çoğu şükretmezler. Hangi işi yaparsan yap, Kur'an'dan ne okursan oku, ne işte çalışırsan çalış. Unutmayın ki siz ona dalıp gitmişken biz sizin üzerinizde şahidiz. Ne yerde ne de gökte zerre kadar hiçbir şey Rabbinin gözünden kaçmaz. Ne zerreden daha küçük ne de ondan daha büyük. Ancak bunların hepsi apaçık bir kitaptır. Açın gözünüzü. Allah'ın dostları üzerine ne korku vardır ne de onlar mahzun olurlar. Onlar ki iman etmişler ve Allah'a karşı gelmekten sakınmışlardır. Onlara dünya hayatında da ahiret hayatında da müjdeler vardır. Allah'ın sözlerinde değişiklik yoktur. İşte bu en büyük kurtuluştur. Habibim, onların lafları seni üzmesin. Çünkü şan ve şeref bütünüyle Allah'ındır. O her şeyi işitiyor, hepsini görüyor.
Açın gözünüzü. Göklerde kim var, yerde kim varsa hepsi Allah'ındır. Allah'tan başkasına tapanlar dahi Allah'a ortak koştuklarına uymuş olmuyorlar, ancak zanna uymuş oluyorlar ve yalandan başka bir şey söylemiyorlar. O öyle bir Allah'tır ki içinde dinlenesiniz diye, sizin için geceyi göresiniz diye de gündüzü yaptı. Elbette bunda söz dinleyecek olan bir kavim için ayetler, ibretler vardır. Dediler ki Allah kendine çocuk edindi. O böyle şeylerden münezzehtir. O müstağnidir. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi O'nundur. Bu hususta elinizde hiçbir delil yoktur. Allah'a karşı bilmediğiniz bir şeyi neden söylüyorsunuz? De ki Allah'a iftira edenler elbette felah bulmazlar. Dünyadaki zevkler çabuk biter. Sonra dönüşleri bize olacaktır. Daha sonra da inkar ettiklerinden dolayı o çetin azabı biz onlara tattıracağız. Bir de onlara Nuh'un kıssasını oku. Hani o bir zamanlar kavmine demişti ki, ey kavmim, eğer benimle aranızda duruşum ve Allah'ın ayetleriyle öğüt verişim size ağır geliyorsa şunu bilin ki ben yalnızca Allah'a dayanmışımdır. Artık siz ve ortaklarınız ne yaparsanız, ne yapacaksanız toplanıp da bütün gücünüzle karar veriniz. Sonra da bu işiniz size dert olmasın. Sonra bana ne yapacaksanız yapın. Bana mühlet de vermeyin. Eğer yüz çevirirseniz çevirin. Ben de sizden bir ücret istemedim ya. Benim mükafatımı ancak Allah verir. Ve ben onun emrine boyun eğen Müslümanlardan olmakla emrolundum. Buna rağmen yine de onu inkar ettiler. Biz de onu ve gemide kendisiyle beraber olanları kurtardık ve onları yeryüzüne halifeler yaptık. Ayetlerimizi inkar edenleri ise suda boğduk. Bak işte uyarılanların akibeti nasıl oldu? Sonra onun arkasından birçok peygamberleri kavimlerine gönderdik. Onlara açık mucizelerle geldiler. Fakat onlar bir defa yalan dediklerine sonuna kadar bir türlü inanmadılar. İşte biz haddi aşanların kalplerini böyle mühürleriz. Sonra bunların arkasından Musa ile Harun'u ayetlerimizle Firavun'a ve cemaatine gönderdik. İman etmeyi kibirlerine yediremediler ve günahkar bir kavim oldular.
Kendilerine tarafımızdan hak gelince muhakkak ki bu apaçık bir sihirdir dediler. Musa dedi ki size hak gelince ona böyle mi diyorsunuz? Bu sihir midir? Halbuki sihirbazlar iflah olmazlar. Dediler ki sen bizi atalarımızdan kalan yoldan çeviresin de yeryüzünde saltanat ikinizin olsun diye mi geldin? Biz ikinize de inanmayız. Firavun da bana bütün bilgili sihirbazlarınızı toplayıp getirin dedi. Sihirbazlar gelince Musa onlara ortaya ne atacaksanız atın dedi. Onlar da ortaya atınca Musa dedi ki sizin yaptığınız şey sihirdir. Muhakkak ki Allah onu iptal edecektir. Şüphe yok ki Allah fesatçıların işlerini düze çıkarmaz. Allah hakkın hak ve gerçek olduğunu kelimeleriyle ispat eder, günahkarların hoşuna gitmese de. Firavun ve adamlarının kendilerini belaya uğratacağı korkusundan dolayı Musa'ya kendi kavminin hiçbir oymağından başka kimse iman etmedi. Firavun ve adamlarının kendilerini belaya uğratacağı korkusundan dolayı Musa'ya kendi kavminin bir oymağından başka hiç kimse iman etmedi. Çünkü orada Firavun çok üstün idi ve kesinlikle aşırı giden taşkınlardandı. Musa dedi ki ey kavmim, siz gerçekten Allah'a iman etmişseniz, ona samimiyetle teslim olan Müslümanlardan oldunuzsa artık ona güvenin. Onlar da biz Allah'a güvendik. Ey Rabbimiz, bizi o zalim kavmin fitnesine uğratma dediler. Bizi rahmetinle o kafir kavmin elinden kurtar. Biz Musa ile kardeşine şöyle vahyettik. Kavminiz için Mısır'da bir takım evler hazırlayın ve evlerinizi kıbleye karşı yapın ve namaz kılın ve müminlere müjdeler verin. Musa dedi ki ey Rabbimiz, sen Firavun'a ve adamlarına şu dünya hayatında göz kamaştırıcı zenginlik ve bol servet verdin. Ey Rabbimiz, senin yolundan saptırsınlar diye mi? Ey Rabbimiz, onların mallarını sil süpür ve kalplerine sıkıntı düşür. Çünkü onlar o acıklı azabı görmedikçe iman etmeyecekler. Allah buyurdu. Her ikinizin de duası kesinlikle kabul olundu. Siz yine doğru ve dürüst olmaya devam edin.
Kendini bilmeyenlerin yoluna sakın uymayın. Ve sonra İsrail oğullarını denizden aşırdık. Firavun düşmanca saldırmak için derhal adamlarını ve askerlerini arkalarına düşürdü. Ta ki suda boğulmaya başlayınca inandım. Gerçekten de İsrail oğullarının iman ettiğinden başka tanrı yoktur. Ben de ona teslim olanlardanım dedi. Şimdi mi? Oysa bundan önce hep isyan etmiştin ve fesatçılardan idin. Biz de bugün senin bedenini arkandan gelenlere bir ibret olsun diye kurtaracağız. Bununla beraber insanların çoğu ayetlerimizden yine de gafildirler. Gerçekten İsrailoğullarını çok güzel bir yurda yerleştirdik ve onlara hoş nimetlerden rızıklar verdik. Anlaşmazlığa düşmeleri de kendilerine ilim geldikten sonra oldu. Şüphe yok ki Rabbin o anlaşmazlığa düştükleri konularda kıyamet günü aralarında hüküm verecektir. Sana indirdiklerimizde herhangi bir şüpheye düşersen senden önce kitap okuyanlara sor. Andolsun ki sana Rabbinden hak gelmiştir. Sakın şüphe edenlerden olma. Ve sakın Allah'ın ayetlerini inkar edenlerden olma. Sonra hüsrana uğrayanlardan olursun. Doğrusu aleyhlerinde Rabbinin hükmü kesinleşmiş olanlar imana gelmezler. Onlara bütün mucizeler hep birden gelse yine de o acıklı azabı görünceye kadar inanmazlar. Fakat o vakit iman edip de imanları kendilerine fayda vermiş bir kasaba olsaydı, ancak Yunus'un kavmi iman ettikleri vakit dünya hayatında o rezillik azabını üzerlerinden kaldırmış ve bir süre onları rahata kavuşturmuştuk. Eğer Rabbin dileseydi yeryüzünde kim varsa hepsi toptan iman ederdi. O halde insanları hep mümin olsunlar diye sen mi zorlayacaksın? Allah'ın izni olmadıkça hiçbir kişinin iman etmesi mümkün değildir. Akıllarını kullanmayanlar üzerinde Allah bir uğursuzluk yükler. De ki göklerde ve yerde olup bitenlere dikkatle bakın. Fakat o uyarmalar ve o ayetler iman etmeyen bir kavme fayda vermez ki. Onlar kendilerinden önce gelmiş geçmiş olanların uğradıkları felaket günleri gibisinden başkasını mı bekliyorlar? De ki bekleyin, ben de sizinle beraber bekleyenlerden olacağım.
Sonra biz peygamberlerimizi ve iman edenleri kurtarırız. İşte biz böyleyiz. Müminleri kurtarmak üzerimize düşen bir görevdir. De ki ey insanlar, eğer benim dinimde bir şüpheniz var ise şunu bilin ki Allah'ı bırakıp da taptıklarınıza tapmam. Lakin sizin de canınızı alacak olan Allah'a taparım. Bana müminlerden olmam emredilmiştir. Ayrıca yüzünüzü tevhid dininden ayırma ve sakın müşriklerden olma diye emrolundum. Ayrıca yüzünü tevhid dininden ayrılma ve sakın müşriklerden olma diye emrolundum. Ve Allah'tan başka sana faydası da zararı da dokunmayacak olan şeylerle yalvarma. Eğer yalvarırsan o zaman hiç şüphesiz sen zalimlerden olursun. Ve eğer Allah sana bir zarar dokunduracak olursa onu ondan başka giderecek yoktur. Ve eğer sana bir hayır dilerse o zaman da onun hayrını engelleyebilecek kimse yoktur. O lütfunu dilediği kuluna nasip eder. Allah çok bağışlayıcıdır, çok esirgeyicidir. De ki ey insanlar, işte size Rabbinizden hak geldi. Artık kim hidayeti kabul ederse kendi canı için kabul etmiş olur. Kim sapıklık ederse kendi zararına sapıklık etmiş olur. Ve ben sizin üzerinize vekil değilim. Sana vahyolunana uy ve Allah hükmünü verinceye kadar sabret. Çünkü o hüküm verenlerin en hayırlısıdır.